Stalker bildiğimiz kadarıyla hayatını Warframe'leri öldürmeye adamış nefret dolu bir suikastçıydı. Orokin İmparatorluğu'nun hükmünün devam ettiği zamanlarda Stalker, Orokinlere hizmet eden Low Guardian'lardandı. Dex değildi ama yine de Orokinlere bağlı ve sözlerinden çıkmayan bir statüdeki askerdi. Tenno'lar Orokinlere karşı isyan çıkarınca ve ihanet edince bu olay Stalker'ın intikam yemini etmesine ve Warframe'leri avlamayı amacı edinmesine sebep olmuştur. Fakat hikaye sadece bundan ibaret değildi. Bizim bildiklerimiz buydu. Stalker dönüşüm geçirmeden önce ismi Soren'dı. Orokinlere hizmet ettiği zamanlarda Soren, Jade adında bir kadına aşık oldu. Jade de bir Low Guardian mıydı yoksa bir Orokin miydi bilmiyoruz. Ama birlikte geçirdikleri zamanda Jade hamile kalmıştı. Low Guardianların çocuk sahibi olması Orokinlerin iznine bakıyordu ve onlara sorulmadan yapılan bir iş olduğu için cezalandırılmaları gerekti. Orokinler Jade'i Ballas'a verdiler. Ballas Jade'i isminden de aşina olduğumuz Orokinlerin idam tekniği Jade Light, yani yeşim ışığıyla idam etmedi. Oysa Ballas'ın meraklı ve deney dürtüleri hamileyken birini Warframe'e çevirsem ne olur acaba sorusunu aklına getirdi. Ballas çarptırılmış zihnini, şiirsel ruhunu ortaya dökerek bir çocuk dünyaya getirecek olan anneyi dünyadan koparıp idam tekniği olan Jade Light'la bağlantılı bir Warframe'e çevirdi. Yani hayat verecekken hayat alacak bir yaratığa çevirmişti. Ayrıca diğer Warframe'lerden farklı olarak Jade'in ismini değiştirmedi ve kendi ismini tutmasına izin verdi. Soren'ın cezası da infestedlaşmaya maruz kalmaktı ve ilk nesil Warframe'lerden birisi olmuştu. Soren, diğer Warframe'lerin aksine hafızasının bir kısmına ve kendisine olan kontrolüne sahip olmasına izin verildi. Geçmişte çekmiş olduğum bir hikaye videosunda Umbra ve Stalker'ın benzerliğine dikkat çekmiştim. Tasarımları olarak belli ki yapılış biçimleri de benziyordu aynı zamanda. Tek fark, Umbra oğlunun kaybıyla kendini yedi bitirdi ve kontrol edilemedi. Stalker için ise öfkesi Warframe'lere yansıtıldı ve yönlendirilmesi kolay bir piyon oldu. Umbra oğlunu öldürenin Ballas olduğunu bildiği için itaat etmedi. Ama Stalker kendisini suçladı.
Benim yüzümden öldü. Benim yüzümden bu hale geldik. Orokinlerin altın efendilerimiz, Legon'ların emrinden asla çıkmamalıydım.
Diyerek kendisinin oluşturulduğu, meydana geldiği yaratıklardan nefret etmeye başlamıştı. Belki de Orokinler Jade'i öldürenin Warframe'ler olduğunu Stalker'ın zihnine yansıttılar ve bu yüzden körü körüne Warframe'leri avlamaya devam ediyordu.
Sorun onlara ne yapıldığını, Jade'e ne olduğunu, yaşananları hatırlamıyordu. Ama Jade Warframe haliyle bile biliyordu her şeyi. Kendisine Ballas tarafından tekrar buluşacaklarını, kavuşacaklarının sözü verilmişti. Fakat artık tanıdığı adam karşısında değildi. Stalker'ın Love Guardian'lığı hizmeti Warframe'e dönüştükten sonra da devam etti ve onun yüzünü askeri arma olarak kullandılar. Orokin İmparatorluğu çöktüğünde Jade'e emir verecek efendisi ortalıkta olmadığından artık duygularıyla hareket etmeye karar verdi. O da geçmişteki sevgilisini bulmak ve çocuğunun doğumunu başarılı bir şekilde yapmaktı. Love Guardian nişanının Stalker'ın yüzü olduğunu düşünecek olursak belki de Acolyte'lar da aynı Stalker gibi zamanında Love Guardian'e hizmet eden askerler olabilir. Warframe'ler ölümsüz olsa da Jade'in karnındaki çocuk Jade'in hayat enerjisini yüzyıllar boyunca yavaş ve yavaşça tüketmeye başladı. Jade dayanabildiği kadar dayandı ve tam bir Tenno tarafından bozguna uğratılmış Stalker'ı buldu ve onu kurtardı. Beraber Stalker'ın Uranüs'ün derinliklerindeki üssüne kaçtılar. Tekrar buluşmaları mükemmel olmadı. Çünkü ikisi de tam olarak birbirini tanımıyor. Yani en azından Soren, Stalker onu hatırlamıyordu ve neler olduğuna anlam veremiyordu.
Neden yok etmeye ant içtiğim bu yaratıklardan bir tanesi beni kurtardı? Ve bu hissettiğim nostalji hissi de ne?
Jade'in Stalker'ı arayışında gücüyle dolmuş olan parçaları tüm sisteme yayıldı ve Parvus Granum Jade'in parçalarını buldu. Parvus Granum bunu bir fırsat bilerek Orokin İmparatorluğu'nun Jade Light yani yeşim ışığını bir silah olarak kendisine istiyordu ve Jade Eximus'ları yaratmış oldu. Oyun boyunca savaşmış olduğumuz Eximus düşmanları aslında Warframe'lerin elementlere yatkınlığı olan güçlerini kullanmak için Warframe'lerin parçalarını ediniyor ve kullanıyormuş. Şu anki durumların tek sebebi Warframe parçalarını kullanmaları veya elde etmeleri. Mesela ateş için Chroma ve Ember'ı, buz için Frost'u vesaire kullanmış olabilirler. Stalker elinden gelen her imkanla Jade'i iyileştirmeye çalışıyor ama maalesef başarılı olamıyor. Hanhov, Stalker'ın bu durumunu görünce ve kendi pişmanlıkları gün yüzüne çıkınca, Hanhov çocuk yapabilme yeteneğini kaybettiğini, eşini, oğlunu ve kızını kaybettiğini hatırlıyor. Pişmanlıklarıyla Uranüs'ün derinliklerinde yalnız kalacağının farkında. Stalker kısa süreliğine de olsa ona yol arkadaşı olduğu için onun bu çıkmazından çıkmasına yardımcı olmak istiyor. Hanhov, Stalker'ın derdine çare bulabilecek tek kişi olarak Tenno'yu öneriyor. Jade'in zihnini ve vücudunu Tenno'ların iyileştirebileceğine inanıyor. Aynı geçmişte birçok Warframe'e yaptıkları gibi ve kızı için de yaptıkları gibi. Hanhov, Stalker'a Tenno'lardan yardım isteyecek mi diye soruyor. Ve Stalker da diyor ki,
Hayır, asla.
Stalker, Second Dream görevinde Orbiter'e sızdığı gibi tekrar Orbiter'e gizlice giriyor ve operatörle yüzleşiyor. Operatör düşmanca bir sebeple gelmediğini anlayınca Stalker'ın ne için geldiğini soruyor ve Stalker da Jade'in parçasını gösteriyor. Operatörün sen Warframe'lerden nefret ediyorsun dediğinde anlıyoruz ki Stalker operatörlerden nefret etmiyordu. Zaten bu yüzden operatörlerin gerçek bedenini görünce şaşırdı, afalladı ve intikam duygusunu az da bir olsa kaybetmişti. Jade bir Warframe olsa da Stalker bir şeyler hatırlamaya başlamasıyla kendisinde yeni bir amaç arayışına çıkmasına sebep oldu. Ve aslında neden Warframe'lerden nefret ettiğini de hatırlamaya başladı. Operatör, Jade'in parçasına transference yapınca bir anıyı ortaya çıkarıyor. Anıya sahip olan Jade'in Warframe'lerde bilinmeyen bir sebepten dolayı bitkin duruma düştüğünü fark ediyorlar. Ve Warframe'lerin ana kaynağı olan Infested özü yani Cortichrome'un toplanmasına karar veriyorlar. Stalker, terk edilmiş Corpus gemisindeki Infested'ları avlayarak Juggernaut'a ulaşırken, ulaştığında Juggernaut'ı öldürdükten sonra ondan Cortichrome'u alıyor. Zito ise bu sırada gizlice izlerken nedense bir Warframe avcısının bioplazma ve Cortichrome topladığını merak ediyor. Çünkü bu malzemeler Warframe'ler için kullanılan malzemelerdi. Neden bir Warframe avcısı Warframe'i iyileştirecek bir şeyleri topluyordu ki? Kaptan Zito, Stalker'ın bir Warframe'e, bilmedikleri bir Warframe'e yardım etmeye çalıştığını fark ediyor ve Parvos'un kız kardeşlerine haber veriyor. Üssüne dönen Stalker, operatörün olumsuz yanıtlarına rağmen öfkeli bir şekilde yine de Jade'e yardım etmesi için ısrar ediyor. Operatör transference yaptığında Jade'in göbeği ortaya çıkıyor ve içindeki bir enerji küresini görüyorlar. Operatör enerji küresini dengelemek için elinden geleni yapıyor. Ne yazık ki Jade bu süreçten sağ çıkmayı başaramıyor ve Stalker'a dönüşmüş olan sevgilisi Soren'ın elini son kez tutarak son nefesini veriyor. Stalker o sırada bir bezle bir şey sarıyor ve bebek kıkırdama seslerini duyuyoruz. Jade bu süreçten sağ çıkmamıştı evet, ama Warframe'e dönüşmüş olsa da yıllar boyunca çocuklarını hayatta tutmak için içgüdüsel olarak dayanabildiği kadar dayanmıştı. Artık sevgilisine yıllar sonra kavuştuktan sonra gözünün arkada kalmayacağını bilerek çocuklarını babasına emanet ediyor. Hayata gelen bu Warframe çocuğu normalde hayal edemeyeceğimiz bir şeydi. Ama Warframe'in hikayesi bizi sürprizlerle şaşırtmaya devam ediyor. Hayata yeni gelmiş olan bu bebek, içgüdüsel olarak Stalker'ın babası olduğunu fark ediyor ve güçlerini aktif ettiği gibi güçlerini ona aktarıyor. Bebeğin güçleri, Jade'in güçlerinin bir kısmını Stalker'a aktarmasını sağlıyor ve Stalker tırpanını yeşil bir yeşim ışığı hüzmesiyle parlayarak onları avlamaya gelen korpuslara cehennemi yaşatıyor. Stalker çıkarma gemisiyle kaçmaya çalışırken Zito ve ekibi pusuya yatmış bir şekilde onları tezgaha getiriyor.
Stalker saldırıları geri yansıtırken ayağından vuruluyor ve sendeliyor. Tam korpuslar üstlerine çökecekken Zito bebeğin sesini duyunca ateşkes emri veriyor. Zito her ne kadar Parvos'un gözüne girmek istese de insan olmasa bile bir çocuğu ailesiz bırakmak istemiyor. Bunun sebebi bildiğimiz üzere Parvos'un kız kardeşleri birliğindeki korpuslar aile kaybını ve acısını çok iyi biliyorlar. Çünkü onlar yetimlerdi. Bu sebepten dolayı Zito empati yaparak görevini kenara bırakmış gibi duruyor. Jade ile yüzleşmeleri ve ölümünden sonra anıları kafasında yankılanan Stalker, yani aslında Soren, Lua'ya dönüyor ve çocuğuna isim veriyor. Orion veya Sirius. Sirius en parlak yıldızlardan birisidir ve bu isim seçildiğinde çocuğun annesinin izinden yürüyebilme ihtimaline sahip olduğunu anlayabiliyoruz. Orion ise avcı takım yıldızını temsil eder ve Stalker'ın izinden gitmesini temsil ediyor olabilir. Stalker ve çocuğunun nereye gittiği belirsiz ama Hanhov'un da kesinleştirdiği gibi uzun bir süre ya da hiçbir zaman onları görmeyebiliriz bile. Warframe'lerin temel yapısını bilsek de Warframe'lerin ve Infested'ların hala sır olan bir doğası var. Ve bu çocuğun nasıl bir yetişme biçimi veya yaşama biçimi olacağı ayrı bir gizem. Ballas'ın bu kadar büyük bir keşfin tanığı olmaması gerçekten üzücü. Aslında bu kadar kutsal bir şeyin de şahidi olmasını istemezdik. Şahsen kayıtsızlığın aşka karşı zayıf ve anlam veremiyor olmasına karşı en büyük silah bu çocuk bile olabilir. Sonuçta zorla Infested'a dönüştürülmüş iki insanın aşkından ortaya çıkan bir şey bu. Ve Infested sürecine rağmen hala hayatta ve annesinin hatrı, babasının ilgisiyle büyüyecek. Jade ölmüş ve çocuğu babasının kanatlarının altına alınmış olsa da Parvus Granum geriye kalan Jade parçalarını hala toplamaya amaçlıyor. Bu meseleyle bizzat ilgilenen Ordis de bizden Parvos'u engellememiz için yardım istiyor. Geri kalan Jade'in işlevsiz moldları eğer toplanılırsa Parvos, Jade'in tam gücüyle Jade Eximus'ları yapabileceğine inanıyor. Bunun üzerine Stalker da Parvos'u engellemeye çalıştığımızda yanımıza geliyor ve bize yardım ediyor. Parvos uğraşlarımız sırasında Ordis'in bu kadar kararlı olmasından onun kim olduğunu fark ediyor. Geçmişte ünüyle herkesin dilinde olan kemiklerin canavarı Orden Karis. Parvos, çevresini güçlü kişilerle donatmak istediği için zamanında aynı Cavaleria'ya yaptığı teklif gibi Ordis'e de onun tarafına geçmesi için bir teklif yapıyor. Ordis'e savaşabileceği bir form, bir beden verebileceğini söylüyor. Ordis hiç düşünmeden teklifi geri çeviriyor ve operatörün yanından ayrılmayacağını ve kendisinin Ordis olduğunu söylüyor. Parvos reddedilmeyi kaldıramıyor ve Ordis'in bu uysal, sevimli haliyle dalga geçiyor.
Ordis, Jade'in işlevsiz modlarını kurtarma konusunda başarılı olunca, işlevsiz modlar serbest bırakıldığında Jade huzura eriyor ve Stalker çocuğuyla birlikte gezgin kampına gelerek gizlice uzaktan Ordis ve operatörü izliyor. Jade Shadows görevi bu kadardı. Gelecekte ne olacağı hiç kesin değil. Ama Orion veya Sirius adıyla karşılaşabileceğimiz bu çocuğun oynayacağı rol gerçekten büyük olacağı kesin. Belki de sonradan Warframe evreninde geçen başka bir oyun yapmak için de kullanabilirler. Ya da dediğim gibi hikayede önemli bir potansiyeli olabilir. Parvos'un teklifleriyle Ordis'in tekrar savaşabilecek bir forma gelmesine dikkat çekilmesi, zamanında yapmış olduğum Ordin Karis videosunu hatırlattı bana. Warframe'in geleceğinde en fazla görmek istediğim şeylerden birisi bu. Eğer Ordin Karis olmayacaksa bile, Ordin Karis zamanındaki tecrübeleriyle Ordis'in de savaşabilecek bir durumda olmasını isterim. Belki zihnine bir Warframe'e aktarabiliriz. Ama bu pek de bizim yanaşacağımız bir şey olacağını sanmıyorum. Tabii ki Ordis bizden istemediği sürece. Ordis'in hala Ordis gibi davranması belki de gerçekten Ballas'ın ona yapmış olduğu programlamadan devam ediyordur. Yani kendi kararı olarak değil. Gelecekte belki de Ordis'in kendi zihnine, yani Ordin Karis benliğine döndüğünü ve bizden kaçtığını, hatta düşmanımız olduğunu bile görebiliriz. Her ne kadar Parvos'a karşı direnmiş ve başarılı olmuş olsak da etrafta yeşim ışığını, Jade Light'ı kullanan Eximus'ları görüyoruz. Ve az da olsa amacında Parvos'un başarılı olduğunu anlayabiliyoruz. Şu anki Jade Eximus'ların ne kadar baş belası olabileceklerini görevlerde tanık olmuşsunuzdur. Parvos iyi ki Jade'in full gücüne sahip Eximus'lara sahip değil. Evet, Jade Shadows'tan öğrendiklerimiz bunlardı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Gelecekte bizi ne bekliyor? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basarak videomun başka Warframe oyuncularının karşısına çıkmasına veya yeni gelecek olan Warframe oyuncularının karşısına çıkmasına vesile olabilirsiniz. Kanala abone olarak destek olabilir, çan butonunu aktifleştirerek yeni gelen içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Daha fazla destek olmak isterseniz ekrandaki üyeler gibi siz de katıl üyesi olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın dostlarım.